Evet arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bayezid burada.
Kanal çekemedim ve düşük pil.
Kanal çekemedim. Düşük pil oldu o da.
Benim de kanalım var. Yaramaz Ağaçlar yazıp girebilirsiniz.
Evet, o da Yaramaz Ağaçlar. Benim kanalımda Elif Keleş, biliyorsunuz bunun da.
Bugün dişim çıktı.
Bakın. İki tane dişi çıktı onun da.
Ama bir tanesi büyüdü. İğrenç oldum.
İğrenç oldu. Neyse, ona geçelim. Arkadaşlar bugün çok efsaneyiz biz. Ne acaba? Arkadaşlar bugün çok sorunumuz var. Bugün çok yani bugün çok işimiz var. Değil mi Bayezid'cim?
Evet.
Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ben bugün
Kanalda bir şey izliyorum ben. Göstereyim istersen size.
böyle bir şey bu.
Taklacı Erol.
Ve de arkadaşlar oturayım ben de. Arkadaşlar ve de size bir önemli bir şey söyleyeceğim.
Evet, ne önemlisi biliyorsunuz.
Sakın ve sakın dikkatli olun.
Neyden?
Sokaklarda gelen geçen insanlara dikkat edin arkadaşlar. Şunu söylüyorum.
Çantanızı çalabilirler.
Yani çantanızı çalabilirler, aşk olsun diyorsunuz bundan. Ama size bir şey söyleyeceğim. Yarın bir oyun oynayacağız, değil mi Bayezid'cim?
Evet.
Kanalda hep beraber çekeceğiz. Bakalım en çok kim kazanacak bu oyunda. Bu oyun değil mi? Bu çok
Yapımcı bir oyun.
hayır. Yarışma bir oyun. Yarışma yapıyoruz orada. Yarışma yapacağız. Ondan sonra da değil mi Bayezid'cim? Birbirimizi tanımıştık. Yarın da gülme challenge yapacağız. Değil mi Bayezid?
Gülmeme challenge yapacağız.
Hiç gülmeyeceğiz.
Benim tabletimden videolar, komik videolar açacağız.
Evet.
İzleyeceğiz ve hiç gülmeyeceğiz.
Hiç gülmeyeceğiz.
Gülmeme challenge yapacağız. Bu arada siz de izleyebilirsiniz bizi. Benim kanalımın adı Yaramaz Ağaçlar.
Yeah.
Bu arada benim tabletimden çekeceğiz ve izleyeceğiz. Neyse ya. Senin kanalından çekelim. Olur. Hadi gidelim. Ve hadi gidelim. Bekle, bekle. Siz Enes Batur'u biliyorsanız abone olabilirsiniz. Çünkü ben onun takipçisiyim.
<laughs> Ve de bir tane kanalım da vardı benim. O da Elif Keleş benim kanalım. Oradan beni takip edin. Aboneye basın, yorum yazın, beğenin ve görüntüleyin. Size bir şey söyleyeceğim. Yarın çok açıklı güzel şeyler yapacağım.
Uyanmadan.
Yani uyanmadan değil de gülme challenge yapacağız, değil mi Bayezid?
İkimiz de erken kalkacağız. Çünkü kahve içtik.
Doğru. Erken kalkacağız. <laughs> Yarın erkenden kalkacağım.
Geliyor.
Yarın benim çok işim var. Bak kanal çekeceğim. Şey okuyacağım. Kitap da okuyacağım. Yani önemli kitap okumak. Ondan sonra da Bayezid bir yandan beni çekecek. Değil mi Bayezid? Sonra da su içeceğim, dişimi fırçalayacağım falan derken öğlen olacak. Değil mi Bayezid? Öğlen de sizi buluşacağız. Ve gülme challenge yapacağız. Değil mi Bayezid? Bayezid'in tabletinden videoları açacağız. Bakacağız, hiç gülmeyeceğiz, sadece tepki vereceğiz. Değil mi Bayezid? Değil mi Bayezid? Bak buraya.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ve arkadaşlar size bunu önerim var. Sakın ve sakın beni takip etmeyi unutmayın. Hemen beni takip edin.
Beni takip edin yaramaz ağaçlar ve ben bu sefer Enes Batur gibi kafa atacağım.
<laughs> Evet. Çok güzel şahane fikirlerimiz var, değil mi?
Ben bu arada gülmeme challenge'ı önceden yapmıştım.
Yapmıştı. Ama beraber yapacağız artık. Değil mi Bayezid'cim? Ama yarın muhteşem iyi olacak. Yarın büyük gün, büyük gün. Değil mi? Hadi şimdilik bay bay. Yarın görüşürüz. Yarın Yarıma Çarşı'da ve Elif Keleşi kanalından bizi takip edebilirsiniz. Bay bay.